Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte falke kombi ateşleme yapmıyor, ne yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle kombinizi resetlemeniz gerekiyor. üç defa sıfırlama işleminde kombinize bulunun. Bu üç defa sıfırlama işleminde kombinizin ateşleme sorunundan kurtulabilirsiniz. Bazen çünkü kombinizi yeniden başlattığınızda, sıfırladığınızda kombiniz kendinize geliyor. Kombinize gelen gaz kanalının mutlaka açık olup olmadığından ve yeterli miktarda gaz gelip gelmediğinden emin olun. Gaz dağıtım şirketini arayıp hatta e, gaz kesintisi olup olmadığını sorabilirsiniz. Bunda sıkıntı yoksa kombinize gelen su kanallarını kontrol edin ve kombinizin bar seviyesi bir nokta beşin üzerinde olmalı. Herhangi bir vana kapalı olmamalı. Bunlarda da sorun yoksa kombinizi tekrar resetleyin. Eğer tekrar resetlediğiniz takdirde yine kombiniz ateşleme yapmıyorsa mutlaka yetkili servis çağırın. Çünkü anakartta problem olabilir, yani donanımsal problem olabilir. Baca tıkanıklığı olabilir. Bacada herhangi bir şey tıkanıklık yapmış olabilir. Mutlaka dediğimiz gibi yetkili servis çağırın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.